Herkese merhaba arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir MyClub'da yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu hafta konsoldan top açılımı yapacağız. Mobilde e, yapmayacağım çünkü neden arkadaşlar, haftanın oyuncularında ilgimi çeken bir oyuncu yok. Yani takıma güç katacak bir oyuncu yok. O yüzden konsoldan açacağım. E, Mbappe için açardım mobilden ama bende yüz birliği olduğu için o yüzden açmayacağım. E, burada ama top açılımı yapabilecek e, oyuncular var gerçekten arkadaşlar. Mbappe gibi, Umtiti gibi, bu En-Nesyri gibi oyuncular var. Mbappe'si olmayanlar zaten büyük ihtimalle top açılımı yapacaktır. Ben de konsoldan yapacağım arkadaşlar top açılımını. Çünkü konsolda Mbappe'miz yok. Hemen şöyle geriye geldim. Ee, oyuncuları zaten artık iki gün önceden salı günleri haftanın oyuncuların kimin geleceği belli oluyor. O yüzden e, değerlendirmemizi yapmamıza gerek yok. Ee, Unutulmaz An serisi Barcelona efsaneleri geldi. Ters köşe yaptığı bir e, Konami'nin bizi ters köşe yaptığı bir bölüm oldu. Çünkü herkes Milan'la Real Madrid'i bekliyordu ama Konami Barcelona'yı getirdi. Hemen öncelikle oyuncuların e, özelliklerini bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, e, Puyol'a baktığımız zaman öncelikle Barcelona'yı seçmemiş halimiz doksan beş oluyor. E, Barcelona'yı seçtiğimiz takdirde de doksan yedi oluyor. Baktığımız zaman hız hızlanma, defansif farkındalığı zaten çok çok iyi. E, boyunun kısa olmasını da sıçramayla falan kapatmışlar. Yani Puyol'un özellikleri e, bu şekilde diyebiliriz. Bir diğer oyuncumuz Iniesta, o da doksan yedi genel dereceye sahip. E, Barcelona'yı seçmemiş halimiz doksan beş. E, bu doksan yedi oluyor. Bendeki kartı doksan sekiz arkadaşlar, daha önce gelen. Özelliklerine baktığımız zaman gayet güzel özellikleri var. Yani top kontrolü sürmesi, e, hızlanmasının bir tık seksen altı olması, tabii ki hızının e, seksen iki olmasının açığını kapatabiliyor. Çok iyi çalım atıyor arkadaşlar bu arada. Iniesta da bu şekilde. Xavi'ye baktığımızda da doksan yedi genel derece, o da e, Barcelona'yı seçmemiş halimiz doksan beş. E, hemen hemen e, Iniesta'nın kopyası diyebiliriz. Hemen hemen bütün özellikleri aynı. Hız hızlanma, top kontrolü sürmesi, top sürme sadece doksan altı bunda, Iniesta'da doksan yedi idi. Onda da yine çift dokunuş, içe sektirme gibi alçaktan pasa, yüksekten pasa muazzam bir oyuncu olaraktan e, üç tane oyuncuyu değerlendirmiş olduk. Evet arkadaşlar, oyuncuların özellikleri bu şekilde. Max seviyelerini zaten görmüş oldunuz. E, mobilde top açılımı yapacağım arkadaşlar. Puyol için açacağım. E, Xavi ile Iniesta'nın e, en iyi kartları bende var. Özellikle Iniesta doksan yedi oluyor, görüyorsunuz. Bende doksan sekizliği var. Xavi'de doksan yedi. E, buradan da top açılımı yapacağız arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan başlayalım. Hatta öncelikle şuradan canlı güncellemelere bir bakalım. Kondisyon dereceleri bu hafta ne durumdaymış? Öncelikle onlara bir bakalım.
Baktığımız zaman Messi, Mbappe A, Griezmann A, e, kaleci olarak Ter Stegen, e, Courtois B olarak gözüküyor. Bakalım A kaleci var mı onu merak ediyorum. Şöyle bakıyorum. Donnarumma da B'ymiş. Siyah top olaraktan e, yok gördüğüm kadarıyla. Aynen. Siyah top kaleci A yok bu hafta kondisyon derecesi olan. E, Kimmich'in B olması güzel. Baktığımız zaman Casemiro B güzel. E, fena değil kondisyon dereceleri bu hafta. Şöyle e, düşük kondisyonlara Neuer E, e, Ben Yedder D. Yani siyah toplardan çok fazla kondisyon derecesi kötü olan oyuncu yokmuş arkadaşlar. Tamam, kadromuzu da zaten e, gün içerisinde ona göre düzenleriz. Hemen top açılımımıza başlayalım. Haftanın oyuncularının top açılımı yapacağız. Öncelikle şurada bir tane ücretsizimiz varmış. Onu bir açalım. Ee, ilk topumuz gelsin. Ondan sonra haftanın oyuncularından top açılımı yapacağız. Daha sonrasında kulüp selection'dan da biraz top açılımı yapacağım. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş noktalandırırız arkadaşlar. Bakalım. Gümüş top geldi. Direkt geçiyorum. Ücretsiz topumuzdan bu ücretsiz topu da e, her hafta veriyor bizlere. üç tane gümüş topu vermiş oldu. Tamam. Şimdi haftanın oyuncularına geçiyoruz. Dediğim gibi e, buradan Mbappe'yi çok istiyorum. Konsoldan Mbappe için top açılımı yapıyorum. Daha sonrasında Umtiti olabilir. Bu El, e, En Nesri gerçekten çok hızlı bir oyuncu. doksan dört hız, doksan dokuz hızlanma oluyor. E, gelmesini istediğim üç oyuncu var. Diğerleri pek işimi görmez. Haydi bakalım, bismillah diyelim. yüz MyClub parası ödedik. Evet dedik. İlk topumuz geliyor bakalım. İlk topumuzdan kim gelecek acaba? Fransa'da kaç tane oyuncu vardı bilmiyorum ama. Aha, Fra- Aha İspanya'ya gitti. Fransa zannettim bir an için. Sol ayaklı En-Nesyri mi geldi? Oo. Çok hızlı bir oyuncu arkadaşlar. Hatta birinci seviyedeki özelliklerini hemen bir göstereyim sizlere. <clears throat> Bakın hız seksen dokuz, hızlanma doksan beş. Bu daha birinci seviyedeki özelliği ve bitiriciliği seksen yediden başlıyor. Gerçekten güzel bir oyuncu. Ee, çıkarsa mutlaka değerlendirin. Ee, fırsatçı golcü, yirmi üç yaşında genç bir oyuncu. Özellikle mobilde bulan kardeşlerimiz var ise e, kullanılabilecek bir kart olduğunu düşünüyorum. Hemen ikinci topumuz gelsin. Evet dedik. İkinci topumuza da bastık.
İkinci topumuzdan bakalım kim geliyor. İspanya'ya gitti yine. Yine El Nesri mi geldi ya? Neyse birbirine basarız en azından. Hadi bir arkasına da Mbappe'yi ver. İnşallah fazla puan verir. Hemen şimdi videonun sonuna doğru onu da bir yaparız arkadaşlar. İki tane En Nesri verdi. üç olmaz inşallah. Mbappe'yi çok istiyoruz çünkü. Haydi bakalım. Üçüncü topumuza evet dedik. Bakalım gelecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ya yine mi İspanya ya? Mbappe bir başka bahara kaldı. Umtiti geldi. Kötü bir oyuncu değil dediğim gibi. E, hızı falan çok iyi. Defansif farkındalığı. Bu Umtiti gerçekten iyi arkadaşlar. Mobilde çok düşündüm. Acaba Umtiti için top açılımı yapsam mı yapmasam mı diye. E, biz şu anda biraz kararsızım. Bakalım e, duruma göre e, mobilden de açma ihtimalim var. Ekledik. Hemen şu En Nesri'leri birbirlerine bir basalım arkadaşlar. E, ikonlardan da top açılımı yapacağım. Hemen şöyle geri geldim. Kulüp evi, e, MyClub üyeleri seksen dokuzdu değil mi? Neredeydi o arkadaş? İki tane En Nesri geldi. Neden göremedim? Nerede nerede? Yukarıda mı kaldı? En Nesri. Genel derecesi kaçtı ki onun ya? Pellegrini. Şurada. Tamam. Oyuncu menüsü. D P antrenörü yap. Tamam. D P antrenörü yaptık. Bir tanesini. Hemen çıktık geri tekrar. Antrenman dedik. Bakalım kaç puan verecek, çok merak ediyorum. doksan bir genel dereceydi değil mi? Maria. Yine mi geçtik? Şurada. D P antrenörü dedik. dört bin dört yüz altmış dört diyor. Bakalım inşallah kartlar çok fazla puan verir. on bin verdi sadece. Kaç yaptı?
İyi, on üç seviye yaptı. Bakayım kullanılabilecek seviyeye getirdi. doksan bir doksan altı, bitiriciliği seksen dokuz. Tamam, fena değil. Geri geldik. Hemen ikonlara geçiyoruz şimdi arkadaşlar. İkonlardan da biraz top açılımı yapmak istiyorum. Daha sonra videomuzu noktalandırırız. Haydi bakalım buradan ee, kim gelirse gelsin fark etmez. Burada da üç oyuncu da bende yok zaten. Sadece ikon Messi'miz var Barcelona'lı e, konsolda. yüz MyClub parası ödedik. Evet dedik. İlk topumuz gelsin bakalım. İlk topumuzdan normal ekran geldi. Gümüş top direkt geçiyorum. Schalke'li Farkman geldi. Ekledik takımımıza. İlk topumuzdan bir şey yok. Yönetim beceri desteği. Hemen ikinci topumuza evet dedik. İkinci topumuz gelsin bakalım. İkinci topumuzdan da normal ekran. Oo, Griezmann geldi. Griezmann'ın bizde burada kartı var mıydı? Ee, bakarız daha sonrasında. Griezmann'ı da ekledik takımımıza. İkinci topumuzdu. Üçüncü topumuza evet dedik hemen hızlı bir şekilde. Yine normal ekran. Normal ekranları direkt geçiyorum. Oo, Busquets. Ekledik takımımıza. Siyah toplar geliyor peş peşe ama bir ikon verir misin be? Bir ikon verir misin bize? Dördüncü topumuza evet dedik. Haydi bakalım. Yine normal ekran. Oha, peş peşe üç tane siyah top. Çok ilginç. Barcelona'nın kadrosunu kuruyoruz galiba. Evet dedik. Dördüncü topumuz geliyor. Yine normal ekran. Normal ekranı hemen direkt geçiyorum. Şimdi bu Celtic'li bir oyuncu. Ekledik takımımıza. dört, beşinci topumuzdu. dördüncü topumuz muydu bu? Aynen. beşinci topumuz gelsin bakalım. Haydi Konami be. Bir ikon verir misin be? Konsolda hiç ikonumuz yok. Yani kurt bonusundan gelenler, geçen sene kurt bonusundan gelenler hariç konsolda gerçi top açılımı yapmadık ama ilk defa yapıyoruz. Yüzümüzü güldür bari. Biraz MyClub paramız birikti. Ee, ücretsiz verilen iki bin yirmi bir MyClub parası verildi arkadaşlar, biliyorsunuz. Toplamda kampanyalardan. Yine normal ekran. Direkt geçtim.
Son bir tane daha açalım. Ee, toplam dokuz tane top açmış olacağız. Bir tane daha şansımızı deneyelim. Evet dedik. bin beş yüz MyClub paramız kalsın. Son topumuzda da maalesef gelmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü top açılımımız da bu şekilde oldu. Umarım istediğiniz oyuncuları sizler de bulmuşsunuzdur. Mobilde dediğim gibi arkadaşlar ee, ikonlardan Puyol için top açılımı yapacağım. Ee, büyük ihtimalle bugün değil de yarına gelebilir. Mutlaka takipte kalın. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.